Kırşehirli hemşehrilerim, değerli basın mensupları, sizleri Ahilik Diyarı Kırşehir'imizde düzenlediğimiz huzur ve güvenlik toplantısında sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Bu topraklar birlik, beraberlik ve dayanışmanın timsali. Neşet Ertaş'ın gönül telinden dökülen türkülerin can bulduğu topraklardır. Biraz önce bu özel şehrimizde, valiliğimizle, mülki idare amirlerimiz, güvenlik güçlerimizle bir araya geldik. Kırşehir'de genel güvenlik ve asayiş hizmetleri kapsamında yürütülen çalışmalar hakkında bilgi aldık. Değerlendirmelerde bulunduk. Ve kıymetli basın mensupları, iç güvenlik milletimizin huzurunun teminatıdır. Bizim için iç güvenliğin sağlanması, sınırlarımızın içinde huzuru, ülkemizin her köşesinde kamu düzeninin sağlanmasını ve sürekliliği ifade eder. Yuvalarımızda, iş yerlerimizde, sokaklarda huzur ve güvenin hissedilmesini niteler. Bizler İçişleri Bakanlığı olarak Türkiye'nin huzur ve güvenliği için çalışıyoruz. Ve biliyoruz ki huzur hiçbir zaman tesadüfen var olmaz. Bin bir emekle, fedakarlıkla ve kararlılıkla gerçekleşir. Bitmeyen bir azim ve adanmışlıkla ilmek ilmek dokunur. Bu yüzden terörle mücadeleden organize suçlara, zehir tacirlerinden siber tehditlere kadar her türlü suç unsuruna karşı güçlü bir irade ve özveriyle hareket ediyoruz. Değerli basın mensupları, ister sınırlarımızda olsun, ister sınırlarımızın dışında suç ve suçlarla mücadelemiz kararlılıkla sürüyor. Aziz milletimizle de sürekli paylaşıyoruz. Başta zehir tacirleri ve şehir eşkıyaları olmak üzere nefes alan tüm suç odaklarını takipteyiz. Birçok ülkeyle sınır aşan suçlarla ilgili ortak operasyonlara imza atıyoruz. Son olarak Gürcistan'la ortak operasyon gerçekleştirdik. Kırmızı bültenle aradığımız suçları Gürcistan'da yakaladık. Biliyorsunuz Nisan ayında Avrupa Polis Teşkilatı Europol ile birlikte Hollanda'da Almanya, İspanya ve Belçika'da bu ülkelerin polis teşkilatlarıyla eş zamanlı olarak uyuşturucu tacirlerine yönelik Orkinos Bulut operasyonunu gerçekleştirmiştik. Interpol ile ilişkilerimiz her geçen gün daha da güçleniyor. Interpol Europol Dairesi Başkanımız aynı zamanda Interpol İcra Komitesi üyesi. Verdiğimiz mesaj net değerli arkadaşlar. Hiçbir organize suç liderinin ya da onların maşalarının ülkemizde barınmalarına, ellerini kollarını sallayarak gezmelerine müsaade etmeyiz. Yurt içinde yakaladığımız kırmızı bültenlerle ilgili biraz bilgi vermek istersek, yine bu kabine dönemimizde 780'i kırmızı bülten, 312'si kırmızı difüzyon olmak üzere toplam 1092 yabancı şahsı yakaladık. Biz kırmızı bültenle arananlar konusunu yalnızca adli bir takip olarak değil, uluslararası kamuoyuna Türkiye'nin kararlılığını gösteren stratejik bir alan olarak görüyoruz. Bu kişilerin yakalanması sadece adli bir başarı değil, aynı zamanda Türkiye'nin uluslararası güvenlik politikalarında proaktif bir aktör haline geldiğinin göstergesidir. Yine yurt dışında kırmızı bültenle yakaladığımız iadelerle ilgili biraz bilgi verelim. Kırmızı bültenle yurt dışında aradığımız 438 suçlunun ülkemize iadesini sağladık. Bunları tek tek yakalayıp adalete teslim etmeye kararlıyız. Uzun süredir aranmakta olup yurt dışında saklanan yüksek profilli suç örgütü üyelerini hedef alıyor. Türkiye'nin suçla mücadelesinde yalnızca içe kapalı değil, küresel çapta organize hareket ettiğini herkese gösteriyoruz. Ve çünkü biliyoruz ki değerli arkadaşlar, huzuru korumak, huzur temin etmekten daha zordur. Şimdi sizlerle huzurun ve güvenin idamesi noktasında Kırşehir'de geldiğimiz noktayı, her türlü suçla mücadelede kararlılığımızı yansıtan bazı temel rakamları paylaşmak istiyorum. Kırşehir'de yine bu kabine dönemimizde Kişilere karşı işlenen suçları %6,5 azalttık. Türkiye ortalaması civarında. Yani sayı verelim yüzdenin dışında. Yani toplam 191 suçu.